Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda terazi burçları için beş ve on bir Mayıs iki bin yirmi beş haftalık yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Sevgili Terazi burcu, seni beş on bir Mayıs iki bin yirmi beş haftasında oldukça yoğun, hareketli ve aynı zamanda önemli içsel farkındalıklarla dolu bir süreç bekliyor. Haftanın başı, beş Mayıs Pazartesi günü. Ay Aslan burcunda ilerliyor. Bu da senin on birinci evinle ilgili. Yani arkadaşlıklar, sosyal çevre ve gelecek planların ön planda. Koç burcundaki Merkür ile uyumlu bir açı kurması, özellikle ikili ilişkilerde açık iletişim kurmanı kolaylaştıracak. Bu dönemde biriyle konuşmak, bir konuyu netleştirmek istiyorsan tam zamanı. Ayrıca Jüpiter'den gelen destekle, dokuzuncu ev, uzaklarla, yurt dışı bağlantılı konular ya da eğitim gibi alanlarda da olumlu etkiler alıyorsun. Eğer bir başvuru, akademik gelişme ya da seyahat planın varsa harekete geç. Aynı gün, Mars ve Plüton arasında karşıt açı var. Mars on birinci evinde, Plüton ise beşinci evinde retroya başlıyor. Bu ne demek? Sosyal çevrenden biriyle bir güç savaşı ya da duygusal anlamda bir yüzleşme yaşanabilir. Özellikle aşk hayatında geçmişten gelen meseleler tekrar karşına çıkabilir. Hafta boyunca bu gerilimi içinde hissedebilirsin. Ama bu seni daha net ve kararlı biri yapacak. altı Mayıs Salı. Ay Başak Burcu'na geçiyor. Bu da senin on ikinci evin. Biraz içe dönme, dinlenme ve ruhsal anlamda toparlanma zamanı. Aynı anda Merkür ile Jüpiter'in güzel açısı devam ediyor. Bu senin için manevi destek, içsel sezgilerin kuvvetlenmesi anlamına gelir. İçine doğan şeyler doğru olabilir. Dikkat et. Günlük hayatında daha fazla inzivaya çekilmek ya da yalnız kalmak isteyebilirsin. Bu iyi gelir. yedi Mayıs Çarşamba. Ay yine Başak'ta, Güneş ile güzel bir açı yapıyor. on ikinci ve sekizinci ev etkili. İçsel şifalanma, krizleri aşma ve ruhsal anlamda güçlenme günü. Bu biraz derinleştiğin, kendinle yüzleştiğin bir gün olabilir ama bu yüzleşmeler seni ileri taşıyacak. Ayrıca Merkür ile Şiron kavuşumu var. Bu da özellikle ikili ilişkilerde, yedinci ev etkili, geçmişte canını yakmış bir meseleyi konuşarak çözme fırsatı sunuyor. Duygusal olarak hafiflemek mümkün. sekiz ve dokuz Mayıs, Perşembe ve Cuma. Ay Terazi burcunda, yani artık senin burcunda. Bu günlerde duyguların yüzeye çıkabilir.
Kendini daha görünür hissedeceksin. İkili ilişkilerde daha net ve kararlı davranabilirsin. Güzellik, estetik, bakım gibi konular da öne çıkabilir. Kendine zaman ayır. Görünümünü yenilemek istiyorsan değerlendirebilirsin. on Mayıs Cumartesi. Ay hala senin burcunda ilerliyor ve Jüpiter'den destek alıyor. Yani birinci evin, benliğin ile dokuzuncu evin, vizyon, bilgi, seyahat arasında harika bir destek var. Bugün yeni bir eğitim planı yapabilirsin, yurt dışı ile ilgili bir gelişme yaşanabilir ya da uzaklarda yaşayan birinden güzel haberler alabilirsin. on bir Mayıs Pazar. Ay Akrep Burcu'na geçiyor. Bu da senin ikinci evinle ilgili. Para, değerler, kendine verdiğin önem gündemde. Aynı gün Merkür de Boğa'ya geçiyor. sekizinci ev. Bu da finansal konular, borçlar, miras gibi meselelerde netleşme sürecini başlatıyor. Bir ödeme, maddi plan ya da başkasından beklenen bir destek konuşulabilir. Ama dikkat! Jüpiter'le Kuzey Ay düğümü arasında gergin bir açı var. Maddi konularda abartıya kaçmamaya, özellikle harcamalara dikkat etmeye özen göstermelisin. Aynı zamanda Şiron'dan gelen destekle ilişkilerde iyileşme enerjisi var. Bir kırgınlık, bir küslük tatlıya bağlanabilir. Özetle sevgili terazi. Bu hafta hem içsel olarak şifalanacağın, hem ilişkilerde derinleşip netlik kazanacağın, hem de sosyal çevre ve eğitim gibi alanlarda yeni kapıların aralanabileceği bir dönem. Duyguların zaman zaman dalgalansa da, özellikle hafta sonuna doğru netlik ve denge seni bulacak. İç sesini dinle, gereksiz yüklerden arın. Güzellik ve huzur zaten seninle. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.